Şöyle kapağı açalım. Şöyle de bir göstereyim. Yeşil mercimeğin içinde su kalmadı. Tam on beş dakika oldu. Hiç kimse ben yemek yapmayı bilmiyorum demesin. Ahmet Şef'in mutfağını izlesin. Binin üzerinde yemek tarifim var. Hem malzeme tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar burada bir buçuk su bardağı pirincimiz var. Bir su bardağı yeşil mercimeğimiz, bir tane soğanımız var. Bir yemek kaşığı da kuru nanemiz. Önce yeşil mercimeği bir ufak kaba boşaltıyoruz. Tabi bunu yıkayacağız. Pirincimizi de güzel bir pilav istiyorsak soğuk suyla ıslayacağız. Üzerini bayağı bir geçecek kadar soğuk su ilave ediyoruz. Pirinç ıslanırken yeşil mercimeği ocağa vuracağız. Yeşil mercimeğimizin altını yaktık. Şöyle bir kapak kapatıyoruz. Kapağı da ırık bırakıyoruz ki taşma yapmasın. Kaynayınca kısacağız. Şöyle gösterelim. Yeşil mercimeğimiz kaynadı. Bu sefer kapağı tam kapatıyoruz. Altını kısıyoruz. Ortalama pişme süresi on beş dakika. İçindeki suyun tamamını çekecek. Şöyle kapağı açalım. Şöyle de bir göstereyim. Yeşil mercimeğin içinde su kalmadı. Tam on beş dakika oldu. Yok kara suyunu ayıtladım, yıkadım. Böyle bir sorun kalmadı. Kapağı kapatıyorum. Altını kapatıyorum. Kendi sıcağında daha da yumuşayacak. Mercimeğimiz haşlandı. Hemen içine bir soğan doğrayacağız. Yemek nasıl pratik yapılırsa onu göstermeye çalışacağım. Daha kolay, daha pratik olması için sizi ayrı ayrı tencerede uğraştırmayacağım. Soğanımız hazır, ocağın başına geçiyoruz. Pirincimizi süzdük, e, yeşil mercimeğimizi süzdük. İçine yarım fincan sıvı yağ boşaltıyoruz. Bu pilavların olmazsa olmazı mutlak suretle katı yağ, tereyağı varsa kesinlikle tereyağı kullanın. Bir kibrit kutusunun yarısı kadar da tereyağı kullanıyoruz. Yani katı yağ, tereyağı. Siz hangisi varsa onu kullanın. Şimdi yağımızın erimesini bekleyeceğiz. Yağımız eridi, hemen soğanını katıyoruz. Soğanı iyice bir kavuracağız. Bu işi tek tencerede bitireceğiz. Soğanı ayrı yerde kavur, naneyi ayrı yerde kavurla uğraşmayacağız. Soğanlarımızı güzelce bir karamelize edeceğiz önce. Aynı iç pilavı yapar gibi şöyle gösterelim. Soğanımız pembeleşmeye başladı. Bu aşamada içine bir yemek kaşığı nane ilave ediyoruz.
Naneyi de ortalama şöyle bir dakika kadar bir kavuracağız. Şöyle güzel güzel kokuları çıksın. Nanemiz de kavruldu. Burcu burcu kokular geliyor. Naneyi yakmadan pirincini ilave ediyoruz. Pirinci de bir kavuracağız. Arkadaşlar bunda e, pirincin kavrulduğunu nasıl anlarız? Pirinç bir araya toplanmaya başlar. Topak topak olur. Karıştırırken zorlanırız. O zaman demektir ki tuzunu ver, baharatını ver, suyunu ver demektir. Şöyle gösterelim. Pirincimiz bir araya toplanmaya başladı. Tabi bunların, e, bu yemeklerin belli kuralları var. Su ayarında. Şimdi biz buna mercimeği dökmüş olsak su ayarı sizi yanıltır, suyu az gibi görünür. İyi bir pilavınız çıkmaz. Tuzunu atıyoruz yeteri kadar. Yarım tatlı kaşığı karabiber atıyoruz. Karabiberi sever bu. Yarım tatlı kaşığı da kırmızı toz biber atıyoruz. Pilavımız hazır. Şimdi suyunu vereceğiz. Suyumuz kaynayan su olacak. Bir buçuk e, su bardağı pirince, iki su bardağı kaynayan su verdim. Haşlanmış mercimeği ilave ediyoruz. Size özellikle dedim, e, yarılmaya başladığı anda kapatın. Bak görüyor musunuz? Mercimekler tane tane duruyor. Normal pilav yapıyorsa dersin ki bu su az. İşte o tam sizin yanıldığınız nokta orası olur. Mercimeğin kalabalığından dolayı su az görünür. Kapağını kapatıyoruz. Altını kısabildiğimiz kadar kısıyoruz. Yani kuş gözü tabiriyle. Ortalama bir on dakika buna dokunmayacağız. Göz göz olduğu anda altını kapatacağız. Kısık ateşte ortalama on beş dakika geçti. Şöyle gördüğünüz gibi göz göz oldu. Hiç su görünmüyor. Tekrar kapağı kapatıyoruz. Altını kapatıyoruz. Buna bir on dakika daha dokunmayacağız. Pilavımızın kapağını açalım. Hemen şöyle yavaş yavaş bir karıştıralım.
Efsane bir görüntü. Çok güzel kokular geliyor pilavdan. Tarife birebir uyarsanız kesinlikle sorun yaşamazsınız. Hemen şöyle bir tane de porsiyonlayalım, gösterelim. Tabii her gün evde aynı pilav yemektense arada böyle değişik pilavlar da yiyeceğiz, yapacağız. Elimden geldiği kadar yemeğin doğrusunu göstermeye çalıştım. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.